Her gün bir deneme bonusu YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım, bugün sizlere iki tane deneme bonusu veren site paylaşacağım. Bu sitelerin ikisi de yatırım şartsız deneme bonusu veriyor. Siteler eski ama az bilindik diyebileceğim siteler. Seriden ilk sitemize başlayalım. İlk sitemiz iki yüz elli free spin ya da iki yüz elli free bet deneme bonusu veriyor. Deneme bonusunu üye olduktan sonra bonus talep menüsünden talep edebilirsiniz. Talepler de otomatik olarak sonuçlandırılıyor. Eğer free bet alırsanız free bet ile minimum iki karşılaşmadan oluşacak kombine kuponlarda her seçimin de minimum iki oran olacak şekilde kullanabiliyorsunuz. Free bet kazancınızda sadece futbol ve basketbol alanında minimum bir kırk orandan, kombine maçlarda yine her bir maçın bir kırk ve üzeri olacak şekilde kullanılması gerekiyormuş. Eğer free spin alırsanız Popok Gaming sağlayıcısının Age of Vikings oyununda geçerli. Free spin kazancınızın ana bakiyenize yansıması durumunda dilediğiniz slot oyununu veya canlı kazino oyununu oynayabiliyormuşsunuz. Birinci sitenin adı Casino Burada. Güncel giriş adresi de üç yüz seksen altı. Seriden ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz iki yüz elli T L spor ya da iki yüz elli T L Pragmatic Play'de geçerli deneme bonusu veriyor. Spor bonusu futbol, basketbol maçlarında maç öncesi veya canlı bahis olarak kullanılabiliyor. Eğer slot bonusu alırsanız bu bonus yalnızca Pragmatic Play sağlayıcısının tüm slot oyunlarında geçerli. Free spin satın alımda serbestmiş. Deneme bonusuyla minimum iki bin beş yüz, maksimum da on bin T L yapmanız lazım. Bu miktarların arasında bir miktar yaptığınızda da yüzde onu kadar çekim yapabiliyorsunuz. Site deneme bonusunu canlı yardımdan veriyor. Sadece Telegram ya da Twitter sayfalarından en azından bir tanesini takip etmenizi istiyor. Takip etmeniz halinde de bonusu ekliyorlar. İkinci sitenin adı Betmarino. Güncel giriş adresi de sekiz yüz altmış iki. yedi yüz kırkıncı her gün bir deneme bonusu videomuz bu kadardı. Yarın yine bu saatte de görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.